Oyuncumuzun heykeli dikilmiştir? A. Ebrar B. Eda Erdem C. Zehra Güneş.
Eda Erdem.
İkiniz de hemfikir misiniz? Tamam bravo bildiniz. İkinci soru. 2023-24 Efeler Ligi kim kazanmıştır? Ziraat, Fenerbahçe, Halkbank.
Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Halkbank. Antrenörü Daniele Santarelli ne zaman takımı çalıştırmaya başlamıştır? 2023'ün birinci ayı, 2023'ün ikinci ayı, 2023'ün üçüncü ayı. Tamam, okey.
4 Mart 2023.
Londra Olimpiyat oyunlarında hangi milli oyuncumuz bayrağımızı taşımıştır? Zora gidiyoruz. Esra Gümüş, Neslihan Demir, Gülden Kayalar. Ne düşünüyorsun İlla? Hocam ben Zero ne düşünüyorsa onu düşünüyorum tipi var şu anda. Esra Gümüş, Neslihan Demir, Gülden Kayalar. He?
Karalar.
Demir mi?
Demir.
Sen ne düşünüyorsun Ela?
Aynısı.
Tamam peki. Ee, bunu da bildiniz. Bravo.